Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Öykü. Bugün sizlere bir oda turu videosu çekiyorum. İlk baştaki oda turum olmamıştı. Başarısız yüklenmişti. O yüzden şimdi bir tane daha çekiyorum. Hemen başlayalım. Evet, görüyorsunuz benim burada yatağım var. Yatağımla başlayacağım. Arkadaşlar benim mobilyalarım İstikbal'in Puzzle serisi. Şöyle şurada rengarenk ışıklar yanıyor. Şurada göz bandanam ve küçük bir kurban var. Komodimin üzerinde kitaplarım var. Bunun içinde de bir sürü kitabım var. Şarj aletim, iPad'imin şarj aleti. Ve orada da prizim. Komodinim de bu şekilde. Burada arkadaşlarım geldiğinde onları oturtturduğum bir koltuğum var. Ortasında bir emoji yastığım ve iki tane Madame Coco'dan aldığım yastığım var. <clears throat> Burada bir mantar tablom var. Yukarıda da bir şirinler tablom var. Burada kırmızı bir Vestel markalı televizyonum var. Altta da peluş oyuncaklarım. Çekmecede de bazı kırtasiye eşyalarım ve takılarım var. Burası benim dolabım. Yine Puzzle serisinin dolabı. Burada küçük bir kütüphanem var. Okul kitaplarımı, okuma kitaplarımı vesaire koyuyorum. Şöyle bir spor halısı. Burada okul kitaplarım, çalıştığım kitaplarımın bazıları, bilim çocuk dergilerim ve 4. sınıf kitapları. Burada da bazı romanlarım ve günlüklerim var. Birden fazla günlüğüm olduğu için. Burada tahtam, yani yazı tahtam. Burada oyun tahtam, kartonlarım. Burada da resim çantam var. Burada benim halım var arkadaşlar. Halım Barbie oyun halısı. Şurası salon, yemek masası, mutfak, yatak odası, lavabo ve çocuk odası gibi bir şey. Şöyle. Havuzu var burada da. Normal yün halı. Burada benim çalışma masam var. Burada oyuncak kutum. Evet, çalışma masamla başlayalım. Yani çalışma masamla devam edelim. Burada günlük kalemlerim ve kalemliğim de ayakkabı şeklinde. Burada simli yapıştırmalarım, yapıştırıcılarım, keçeli kalemlerim, püskürtmeli boyam yani. Keçeli kalem ve püskürtmeli boya olarak kullanıyorum. Burada da onun şekilleri var. Yukarıda kürem.
Çanım ve iki tane matruşkam var. Mor olan matruşkanın içi boş olduğu için bir de bunu aldık. Yeşil olanı aldık. Evet, burada 3 tane cicibicim duruyor. Bunun içinde de cicibicim var. Burada Evcil Hayvanların Gizli Yaşamı filminden bir karakter var. Burada kaybettiğim bir yumuşak Olaf oyuncağı var. Onu bulacağım. Burada da bir tane Madagaskar filminden bir penguen var. Burası masanın üstü. Burada lambam var. Ders programım, çalıştığım kitaplarım, kalem tıraşım ve kalemliğim var. Burada minnoş dükkandan aldıklarım, not kağıtlarım, silgilerim var. Burada da öyle rastgele koyduğum şeyler var. Şurada su maymuncuğum var. Yüklemiştim onun videosunda. Burada yine bir tane kalemlik, arkada tabu kağıtları ve saatim var. Evet arkadaşlar, altta da bir çöp kutusu, sandalyem ve burada da bir tane dolabım var. Ve burada da bir tane sürgülü dolabım var. Onların işini daha sonra belki başka bir videoda gösteririm. Şuradaki sandalyenin orada duruş sebebini de bilmiyorum ben. Koyduk oraya. Orada da bir tane emoji yastığı var. Yine kapımın arkasında bir tane anahtarlık göze çarpıyor. Onda da bir tane Furby var. Benim gerçek Furby'm de var. İsterseniz göstereyim. Ve daha sonra da videoya son bulalım. Evet, gördüğünüz gibi Furby orada. Şu anda onu uyandırmak istemiyorum çünkü çok fazla konuşuyor. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.